Samsun'da on on altı Mayıs Engelliler Haftası nedeniyle Zafer Eğitim Merkezi'nde eğitim gören üçü kız, on iki engelli çocuk bir günlüğüne özel harekat polisi oldu.
Görev hazırız müdürüm.
Evet.
Komandolar hazır mı?
Hazır.
Duymuyorum.
Hazır.
Duymuyorum. Görev hazır mı?
Güzel mi araba?
dokuz erkek, toplam on iki öğrencimizi bugün itibariyle Özel Harekat Şubemizde sabahtan itibaren misafir ettik.
Özel Harekat Şubesi'ne getirilen engelli çocuklara slayt gösterisiyle özel harekat polisleri tanıtıldı.
Tekrar şube müdürlüğümüze de hoş geldiniz diyoruz.
Özel eğitime gereksinim duyan çocuk ve aileleri destekleme projesi kapsamında özel çocukların hayata katılımını geliştiren, toplumdaki bilincin erişilebilirliğin sağlanmasını arttırmak amacıyla öğrencilerimizle beraber kısa bir yanaşık düzen eğitiminin ardından aziz şehitlerimizin hatırasına saygı duruşu ve bayrak selamlama merasimi yapacağız.
Öğrencilere daha sonra özel harekat üniforması giydirilerek yanaşık düzen eğitimi verildi.
Hep beraber en son esas duruş komutu gelene kadar ellerimiz selamda kalacak. Hemen el burada. Evet, düz. Diğer elimizle selam vereceğiz.
Eğitimin ardından öğrencilere özel harekat polislerinin operasyonlarda kullandıkları teçhizatlar ve zırhlı araçlar tanıtıldı.
Filmlerde böyle gösteriyor ya, bazı filmlerde adamın üzerinde kırmızı noktalar geziyor.
Evet, kırmızı nokta.
Bazen iki kişi birden aynı insana nişan alıyor. İşte o lazer pointer dedikleri.
Lazer pointer, endpoint dediğimiz cihaz bu arkadaşlar.
Şimdi tabii biz buna bindiğimizde üstümüzde çelik yeleklerimiz oluyor. Bütün tesisatımız üzerimizde, bu şekilde kendimizi sabitliyoruz. Yolculuk sırasında ne yapıyoruz? Aynı zamanda kolumuzdan buradan tutuyoruz.
Hadi buyurun.